Selamlar. Bugün biraz ciddi konuşalım istedim. Çünkü bir süredir bazı videolarımın altına çok fazla tekrar eden bir yorum var. Sporcular da erken ölüyor. Spor zararlı, spor sağlıksız. Eklem, tendon mahvoluyor. Spor sağlıklı değil. Açık söyleyeyim. Bu yorumları her okuduğumda aklıma şu geliyor. Dayım spora başladı, dizinden sakatlandı. O yüzden ben de 20 yıldır koltuktayım. Bu bir fikir değil arkadaşlar. Bu bir anekdotsal safsata. Yani tekil bir örnekten yola çıkarak genelleme yapmak ve bilimsel bir dayanağı yok. Şimdi gelelim bilim konuşalım. 2022 yılında yayınlanan The Lancet dergisinin devasal çalışmasına göre olimpiyat sporcuları genel popülasyona göre ortalama 2.8 yıl daha uzun yaşıyor. Dayanıklılık sporları yapanlar, kuvvet sporcuları hepsi bu araştırmanın içine dahil. Başka bir çalışmada International Journal of Sports Medicine 2011 yılındaki elit sporcuların genel popülasyona göre %30'a kadar daha az ölüm riski taşıdığını yayınlamış. Yani spor erken öldürmez. Hareketsizlik, yanlış yaşam tarzı ve bilgisizlik öldürür. Ama biliyorum çevresinde genç yaşta vefat etmiş bir sporcu olan insanlar vardır ve bu gerçekten çok üzücü. Ama şunu unutmayalım. Bir kişinin başına gelen şey bilimsel veri değildir. Aynı genetik hastalıklar spora başlamasa da o kişide ortaya çıkabilirdi ve bazen ne yazık ki steroid kullanımı, doping diyoruz, aşırı stres, overtraining sendromu, hatalı programlar bu işin içine girebilir. Ancak bu sporun zararlı olduğunu göstermez. Nasıl ki bir doktor hatalı ilaç verince tıp zararlı demiyorsak, bir sporcu sakatlanınca da spor zararlı diyemeyiz. Peki ya eklem, tendon? Arkadaşlar vücudumuz hareket etmek için yaratılmış. Eklemler, tendonlar, kaslar hepsi yüklenmeye, gelişmeye, adapte olmaya programlıdır. Zorlarsan zarar görür mü? Tabii ki görebilir. Ama bilinçli yaparsan iyi programlanmış bir egzersizle doğru form, doğru yükleme, yeterli dinlenmeyle spor vücuda zarar vermez. Aksine vücuda iyi gelir. Spor sadece kas çalışmak değildir arkadaşlar. Kalp hastalığı riski %30, %50 azalıyor bak. Tip 2 diyabet riski azalıyor, ruh sağlığı güçleniyor, yaşlılıkta kemik erimesi, denge kaybı gibi sorunlar azalır ve en önemlisi kendine olan güvenin artar. Bu noktada sormak istiyorum. Sporu karalayarak kendini mi rahatlatıyorsun yoksa koltuğa gömülmenin bahanesini mi arıyorsun? Ben burada kimseye 200 kilo deadlift yap, 100 kilo bench press'in altına gir diyen biri değilim. Ama günde 30 dakika yürüyüş bile yapmıyorsan, sürekli spor yapanları eleştirip kendi hareketsizliğini savunuyorsan kusura bakma ama bu sağlıklı bir bakış açısı değildir. Özetle spor doğru yapıldığında insan ömrünü uzatır. Bunun sayısal bilimsel kanıtı var. Ama tekil örnekler üzerinden hele ki sosyal medyadan alınan laflarla koca bir bilim alanını karalamak bu ciddi bir cehalet olur. Tavsiyem mi? Az biraz hareket et, vücudunu tanı ve bilim ne diyorsa kulak ver. Twitter değil, bilim konuşsun artık. Sağlıkla kal, hareketli kal, görüşmek üzere. Videoyu beğendiysen abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Beğenmeyi de tabii ki unutmazsan çok sevinirim. Görüşmek üzere.